Gel.
Hünkârım, Vember Efendi'ye baktık. Lakin saraydan erken ayrılmışlar.
Geldiği vakit huzura getiriniz. Öğrenelim bakalım niçin bizim sırlarımızın peşindeymiş.
Emredersiniz hünkârım.
Gel.
Hünkârım, anlayamadığım büyük bir hadise var.
Nedir paşa?
Sadrazam Said Paşa istifasının kabulünü talep etti. Ohannes Paşa istifasının kabulünü talep etti. Laz Ali Paşa istifasının kabulünü talep etti.
Ne demek oluyor hünkârım bunlar?
Biz Fuat Efendi'den öyle bir şey istedik ki çok büyük taşları yerinden oynattık paşa. Herkes biliyor ki Osmanlı'nın sırtındaki bu borç yükü kalkınca eğitimde, teknikte, sağlıkta, ticarette ilerleyeceğiz inşallah. Onlar da bizi iş görmez hale getirmek için bu paşalara dokundular.
Yani tüm bu paşalar ihanet içindeler mi?
Elbette hayır paşa. Bunların Avrupa bankalarına borçları vardı. Ödenmemiş senetler.
O halde bu paşaların borçlarını ödeyelim, yolumuza devam edelim hünkârım.
Elbette bunu yapabiliriz paşa. Lakin kendi borçlarını düşünüp devlet vazifesinden kaçan paşalarla yola devam edemeyiz. Şahsi hesabımdan bu paşaların borçlarını ödeyiniz. Sadrazam Paşa'ya da istifasını kabul ettiğimizi söyleyiniz. Diğer paşalara biz söyleriz.
Emredersiniz hünkârım.